Canlıcı programından herkese merhaba. Ben Gökhan Kaya. Mert Doğan'la beraberiz her zaman olduğu gibi. Mert Doğan, nasılsın?
İyiyim Gökhan'cığım. Sen iyisin inşallah.
Ben de iyiyim, süperim. Hiçbir eksiğim yok.
Güzel gidiyoruz ha.
<laughs> Bayağı başarılıyız.
Güzel gidiyoruz, inşallah devam eder böyle.
Bak nasıl megalomanlığa bak. Bayağı başarılı buluyoruz. <laughs> Bayağı başarılıyız.
<coughs> Yüksek oranda tutturuyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Evet.
İnşallah devam edecek.
Ben geri dönüşler de alıyorum özellikle sosyal medyadan.
Aynen.
Biliyorum sana da geliyordur muhtemelen.
Aynen geliyor.
Ee, herkese teşekkür ediyorum ilgilerinden, alakalarından dolayı.
Ya sonuçta bunlar yatırım, yani eğlence için bak, yani bahis yapacaksanız eğlence için yapın. Ya bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yani her şeyi bilsek zaten bu işten herkes yat kat sahibi olurdu.
Her şeyi bilseydik borsa programı yapardık.
Ya bu aynen, bu bir takip, eğlence işi yani, anlatabildim mi yani?
<laughs>
Bu olay bu.
Evet, gelelim bugün neler işleyeceğiz. Neler işleyeceğiz derken hangi maçları konuşacağız diyelim. Ee, Beşiktaş antalyaspor, Ankaragücü Başakşehir, Alanya Kayserispor, Fulham Tottenham, Darmstadt Bayern Münih, Osasuna Real Madrid, Getafe Girona, Udinese Torino maçlarını ele alacağız. İlk olarak isterseniz Süper Lig'den başlayalım. Süper Lig'in süper gitmeyen bir takımı Beşiktaş Antalyaspor'u konuk ediyor.
Aynen. İkimizin de tuttuğu takım. Bu sene çok çileli geçiyor.
Vallahi çok.
Vallahi Gökhan şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi bu mesela bu cumartesi bülteninde bol bol istatistikle konuşacağım ben. Onu da söyleyeyim şimdiden. Ve istatistiğe çok inanırım ben futbolda. Bence gayet e, bize yol gösteren böyle bir ışıklı yol gibi düşün istatistikleri. Ve çok önemli ve çok önemsiyorum. Şimdi bu maça gelirsek. Bu yeni hocayla Gökhan Santos'la, Portekizli Santos'la, bak bu, bu hocayla ve bu oyun yapısıyla bu hücumsuzluk, yani Beşiktaş hücum yapamıyor öyle söyleyeyim. Bak savunmayı düzeltmek kolay da şimdi sen hocalık da yapıyorsun.
Ben sana bir şey...
Az çok yani biliyorsun zaten bu işleri. Yani defans bir şekilde toparlamak kolay ama hücum organizasyonlarını e, nasıl diyeyim hani o, o hücum setlerini oturtmak çok zor.
Ya defans da bak. İşte o e, o şeyleri şey yapmak istiyorum. Defans basit, baskı, kademe, denge. İşte yerleştin, yoğunlaştın, yoğunlaştın, sıkıştırdın, bitirdin.
Aynen bir, bir şekilde oturtuyorsun.
Ama opsiyon gerekiyor ileride, bölge geçişleri gerekiyor, her şey gerekiyor, hiçbir şey yapmıyor. Beşiktaş o kadar ağır çıkıyor ki ben yoruluyorum ekranda izlerken ya.
Aynen. Takım istikrarı yok. Oyuncu istikrarı. Bölgelerinde oynamıyor oyuncular. Ya ben bu hocayı açıkçası çok beğenmiyorum. Net söyleyeyim.
Ben de.
Maçla ilgili düşüncelerime gelirsek, yani bu dediğim gibi bu hocayla bu ve oyun yapısıyla bir Beşiktaş maçının üst bitmesi bence imkansız. Bak geçen alt dedim, gene alt geldi.
Evet, doğru, evet.
Geçen haftaki maçta alt geldi biliyorsun. Ve Gaziantep yendi iki sıfır. Çok net bir şekilde. Benim dikkatim bir şey çekti. Beşiktaş'a kazanırın oranıyla ev bir buçuk üstün oranı, yani Beşiktaş gol atarın oranı bir altmış dokuz. Şimdi ben böyle başladım konuşmaya ama şimdi tabii konuşmam değişecek. Eğer bu maç kaybederse ya da beraber kalırsa Santos kovulur, ben size söyleyeyim net şekilde. O yüzden futbolcular da reaksiyon vermek zorunda bu maçta. Tek korkum, şimdi istatistik burada devreye giriyor. Siz de bakarsanız eğer evlerinizde Beşiktaş'ın Antalyaspor'la evinde oynadığı son iki maç kaç kaç biliyor musun? sıfır sıfır.
Bu beni korkutuyor açık söyleyeyim. Ve geçmişteki maçlara da inanırım ben. Yani belli takımların belli takımlara ters gelme şeyi vardır ya.
Konya yıllardır gol yemiyor mesela. Gol yemiyor. Yememeye, yememeye oynuyor gibi.
Yani son iki son iki İnönü maçında Beşiktaş sıfır, Antalya sıfır bitti maçlar.
Antalya'da
Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben ama Santos kovulmaması adına bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. Ben Beşiktaş bir de bu iki dedim ya kazanır bir altmış dokuz. Beşiktaş iki gol atardı bir altmış dokuz. Normalde ben oranlara çok bakıyorum biliyorsun. Zaten oranları okuyan adam deniyor bana bu programda. E, normalde iki gol atarı daha düşük olması lazım normalde. Hep öyle olur. Ben burada bir trik sezdim. Bir şey yakaladım. Deneyeceğim. bir altmış dokuzdan Beşiktaş kazanır diyorum bu maçı. Kazanmak zorunda. Yoksa çok büyük olaylar olacak öyle söyleyeyim.
ben de kazanmasını o kadar istemiyorum ki. Yani, yani gitsin Sivas'a Sivas'a muhtar olsun.
Sen hoca kovulsun mu istiyorsun? <laughs>
Santo yani gerçekten hiç şey yapmıyorum. Ben hani senin dediğin gibi sıfır sıfır Beşiktaş gol pozisyon üretemiyor, bir şey yapamıyor, kaleye gidemiyor. Yani oy, oyunu tutmaya oynayacaklar.
Her maçı alt öyle. Her maçı alt.
Yani Beşiktaş Antalyaspor maçında benim söyleyeceğim bir yetmiş üçten iki buçuk alt olur. Yani
Der geçerim diyorsun. Ben de haklısın diyorum.
yani çok da şey yapmak istemiyorum gerçekten. Alt oynayanlar yani kazanacağını düşünüyorum ama Beşiktaş'ta çok güvensiz. Evet, Ankaragücü Başakşehir maçına gidelim.
Çok kritik maç.
Evet, Ankaragücü için inanılmaz kritik bir maç.
Burada sen, sana daha çok top atacağım ben. Ben hemen hatta sıyırayım kendimi. Ben bu maçla alakalı fikrim. Ben bir alt çok kritik maç olarak görüyorum Ankaragücü için. Ben bir kırk dokuzdan alt diyorum ve iki üç gol aralığında biter. bir yetmiş yedi orandan iki üç gol aralığında biter diyorum. Ve topu sana atıyorum.
Ben de direkt taraf söyleyeceğim. Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum. iki on altı gibi bir oran var. Ankaragücü Başakşehir'i yani böyle bir sıfır iki sıfır gibi bir skorla yeneceğini düşünüyorumdur.
Mükemmel oran.
iki on altı gibi bir oran var Mert Doğan.
Daha ne olsun, tek maçta iki oranı yakalıyorsun.
Yani şimdi sen diyorsun ya Beşiktaş yenemezse kovulacak diye. Aynı şekilde bu koparma maçı. Artık Ankaragücü kendi evinde seyircisi var. O kadar Başakşehir zaten rahat günler geçiriyor.
Başakşehir rahat.
Kazanacağını düşünüyorum. Ee, maç bir bitecektir. Yani şey oynamak isteyenler de iki on altı, hani biraz daha garantiye gitmek isteyenler de sıfır buçuk üst bir otuz üç gibi bir oranı alabilirler diyelim. Hemen vakit kaybetmeyelim istiyorsan. Alanya Kayserispor maçına gidelim. Alanya Kayseri. Alanya sürpriz sonuçlar almaya devam ediyor.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bahis severler, <clears throat> yani iyi bahis severler, yani maçları çok iyi takip eden bahis severler benim söylediğimi duyunca hemen evet abi diyecek. Gökhan, Alanyaspor demek karşılıklı gol var demektir bu ligde. Hele bu sezon. <laughs> İstatistik vereceğim ben sana. Bak istatistik yanılmaz.
Net. Son
Alanyaspor'un bak bu ligde Sence son oynadığı kaç maç K G bitmiştir?
on bir.
Bravo. Sen de baktın sanırım.
Çünkü baktım. <laughs> Baktım.
Aynen. Arkadaşlar Alanyaspor'un ki bu içer yani bunların içinde Galatasaraylılar, Fenerbahçe her şey var.
Tabii tabii herkes var.
Yani herkes var.
Herkesten gol de yemiş, herkese gol de atmış.
Aynen. Alanyaspor demek arkadaşlar karşılıklı gol var demek. Ne yapacağız? Biz de bu trene devam edeceğiz. Yani patlayana kadar bak bir bak ben bu böyle bahisleri çok severim. Bir takıma takıldıysam ve her hafta kazanıyorsam devam ederim. Yani on, o patlayana kadar devam ederim. Anlatabildim mi?
Zaten canlı bahiste de öyledir ya. Bir maça takılırsın, goller geldikçe mesela dün oynanan, pardon hafta içi oynanan Luton maçı vardı. Luton Bournemouth dört üç bitti, üç sıfırdan dört üç. Orada gol olacağı çok belliydi. Yani canlı oynayanlar, canlıdan oynayanlar da böyle hani goller olduğunda böyle Premier Lig'de falan devam etsinler hemen.
Aynen.
Aynı Alanya maçında olduğu gibi Alanya çok kazandırır aslında.
Arkadaşlar biz bu rüzgara yakalanacağız biz de hep beraber. Devam edeceğiz. Sörfe devam. Karşı gol var ki bence çok iyi oran. Yani Alanyaspor maçına karşı gol var. bir kırk dokuz oran demek. Direkt atlarım bak. Banko görüyorum. Alanya. Gerçek korkum şu. Bir dakika. Bir aman var. on üç otuz gündüz maçı. Çok sevdiğim bir, bahis almayı sevdiğim bir saat de değil. Ama Alanyaspor çoğu maçını böyle zaten oynadığı gün, o on bir maçın içinde bu gündüz maçları da var.
Tabii yani genel olarak gündüz de oynuyorlar zaten Anadolu takımı.
Ya bir takımın on bir tane maçı K G var bittiyse bu maçın da K G, K G var bitme olasılığı çok yüksektir arkadaşlar. bir kırk dokuz K G var diyorum ben.
Ben de Alanya maçı için, yani Alanya e, Kayserispor maçı için. Kayseri de biraz toparladı, biraz iyi gidiyor ama gol bulacaklarını düşünüyorum ben de onların. Alanya Kayserispor maçı için benim de tahminim karşılıklı gol var. bir kırk dokuzdan alabilirsiniz. İkimiz de aynı şeyi söyledik. on bir maçtır. K G bitiyor. Yani günü, günün bankosu diyebilirim aslında ben.
Bir de bu takım aynen Gökhan, bir de bu iki takım asla küme düşmez bak ben sana söyleyeyim.
Düşmesinler zaten.
Düşmezler bak. Bu yani küme düşecek yani o şeydeler. O zondalar ama bence bu iki takım küme düşmez. Görürsün.
Geçelim Premier Lig'e. Premier Lig'de Fulham Tottenham. Fulham gene <laughs> var mı?
Gene istatistik var.
Seni dinleyelim o zaman. İstatistik.
Net hemen söyleyeyim mi? Fulham Tottenham. Baktım. Zaten takip ediyorum ve oynuyorum da ben her hafta. Özellikle Tottenham zaten her maçı üst bitiyor.
Tabii.
Son bak Fulham'ın da ligdeki son altı maçı. Tottenham'ın da bak son altı maçı. Ya o alttaki yedinci maçları alt bitmiş ama ikisinin de son altı maçı üst bitmiş. Hatta üç buçuk üst bitiyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden devam.
Oranları da çok güzel.
Arkadaşlar devam. Bu maç banko üst olur. Oranı da bir otuz dört. Günün bankolarından biri.
Ben de şöyle söyleyeyim. Yani e, Fulham Tottenham maçı için iki buçuk üstü alınabilir. Oranı yükseltmek isteyenler için ben de onlara diyorum ki üç buçuk üste de yönelebilirsiniz. bir doksan yedi gibi cillop bir oranı var.
Aynen.
Böyle de böyle de gidebiliriz.
Aynen Cillop oran.
Devam edelim o zaman Bundesliga'ya geçelim. Darmstadt neredeyse küme düşmesi garanti. Bir İstanbulspor, İstanbulspor.
Ne konuştuk geçen hafta? Tuchel'in kovulacağı, yani daha kovulmayacak dedik değil mi? Daha kovulmayacak.
O gün ne demiştik? Goller bekliyoruz. Rahat kazanır. İlk yarıdan maçı kopartır dedik.
Aynen.
Zaten ilk yarı üç bir bitti herhalde.
Bir şey diyeceğim.
Bayern Münih maçı.
Bayern Münih bir yere patlayacaktı. Mainz'a patladı. sekiz bir bitti biliyorsun geçen hafta maç. Peki şimdi Darmstadt maçı. Darmstadt küme düştü zaten Almanya'da. Net yani biz aynı İstanbulspor gibi küme düştü.
İstanbulspor aynı. <laughs>
Almanya'nın İstanbulspor'u yani Darmstadt. Hatta iki hafta önce kendi sahasında Augsburg'dan altı tane yedi. İlk yarıda beş tane falan yedi. İkinci yarı bir gol daha aldı, bitti.
Çok asılmadılar evet.
Ligin ilk yarısındaki maçta peki ne oldu biliyor musun? Bayern Münih Darmstadt maçı sekiz sıfır. Ya şimdi son hafta sekiz attı Mainz'a. İlk yarıda sekiz atmış gene bu Darmstadt'a. Bu maçta bence formunu devam ettirebilir Bayern Münih.
Süp
Ama tabii şöyle sekiz atar demiyorum.
sekiz mi? sekiz zaten. <laughs>
Ya diğer oynamak isteyenler bence sistem konularına diğer oynayabilir. Oranı bilmiyorum, bakmadım çünkü. Ama diğer oynamayı seven insanlar var ee, bahiste. Ben garantisinden üç buçuk istiyorum. bir elli üç gayet de güzel oran, üç buçuk üst bir elli üç. Herhalde Darmstadt deplasman maçı diye herhalde böyle yapmışlar oranı ama bence çok değerli bir oran. üç buçuk üst bir elli üç oranı var Bayern Münih maçının. Ha, daha, daha risk almak isteyenler dört buçuk üst iki otuz birden alabilirler. Bu maçta Bayern Münih kazanır, bol gollü kazanır.
Ya ben de Bayern Münih maçı için, Darmstadt Bayern Münih maçı için ilk yarıdan geçen hafta söylediğimi tekrarlıyorum. Yine bir buçuk üst bitecektir. Bayern Münih başlı başına iki sıfır, üç sıfırda öne geçebilir diye düşünüyorum.
Harry Kane coştu.
Ee, onun oranı da bir altmış beş. Böyle de denenebilir. Yani çok gol olacağını düşünüyoruz ikimiz de aslında. Hem Mert Doğan hem de ben.
Aynen.
Yani çok gol olacağını düşünüyoruz. Evet, gelelim La Liga'ya. Osasuna Real Madrid.
Bence Real Madrid için çok zor maç. Neden derseniz iyi iddiacılar bilir ki Real Madrid Osasuna deplasmanlarında her zaman zorlanmıştır, öyle söyleyeyim.
Ender gelişen Osasuna atakları.
<laughs> Aynen. Yani şimdi ya işte Real Madrid çok formunda gider Osasuna'ya dört beş atar diyorsanız bence yanılırsınız. Ben direkt söyleyeyim bu maçla alakalı e, oranımı. Osasuna Real maçında iki üç gol aralığında biter. bir seksen oran bence alınacak en yüksek ve en güzel orandır.
Ben de şöyle düşünüyorum. Real Madrid iki gol bulacağını düşünüyorum aslında. Yani iki bir gibi bitebilir diye düşünüyorum ben de.
E tamam işte. Aynen. Ben de sıfır iki gibi bir şey düşünüyorum.
Yani Osasuna Real Madrid maçı için deplasman bir buçuk üst gol, bir kırk dokuz, bir kırk dokuz gibi bir oranı var. Yani böyle biteceğini düşünüyorum ben de. Yani dediğim gibi buçuk kaçık öyle üç beş atacağını da çok düşün, düşünmüyorum ben.
İmkansız. Bak Gökhan, İspanya'da özellikle İspanya La Liga'da Barcelona ve Real Madrid'e böyle deplasmanda şey ters gelen takımlar oluyor yıllar içerisinde. Bak bunları takip ederseniz zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Çok net anlarsın.
Öyle atlamayın hemen üst olur falan diye. Yani zor üst olur bu maç.
Büyük takımları görüp büyük takımları görüp hele İspanya'da çok zor yani bu işler diyelim.
Ben sana ben size söyleyeyim. Aynen.
Devam edelim o zaman. Getafe Girona. Girona ile Real Madrid arasında da yedi puan fark var herhalde. Mert Doğan.
Ee, ya aynen.
Yani artık yani son beş maçının son beş ma- ya şampiyon olacağından değil de yani son beş maçın üçünü de kaybettiler zaten.
Ya Girona'nın şampiyon, ya Real Madrid'in olduğu bir yerde Real
Yani nefesi yetmedi diyebiliriz.
ya Girona'nın burada en büyük amacı ne olur? Şampiyonlar Ligi'ne kalmak olur yani.
E, tabii artık yani onu garantilediler zaten.
Yani o alanda kalmak ve hayatında ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne gitmek olur ve çok büyük başarı, ben sana söyleyeyim. Yani hele Barcelona önünde ikinci olursa ben ayakta alkışlarım Girona'yı.
Girona Şampiyonlar Ligi.
Net bir şekilde. Bu maça gelirsek <clears throat>
Yıllardır köklü takım Valencia gidemiyor. Sözünü kestim, özür dilerim de yani Girona için büyük başarı.
aynen. Şimdi normalde Gökhan, Getafe eski yıllarda alt alt takımıydı yani. Hep böyle alt olurdu maçları. Kırmızı kartlar, bol kart olur.
Çok tercih etmezdim ben de oynamayı, evet.
Böyle biraz kazma edecek bir takım, anlatabildim mi böyle? Yani lan haldır uldur böyle şey yapan, fauller yapan, sürekli maçlarında kartların havada uçuştuğu bir takım da Getafe. Ama bu sene kendi sahasında gollü maçlar oynuyor. Yani Getafe golcü bir takıma dönüştü.
Çok gollü maçlar oynuyor.
Girona de konuştuk işte yani Şampiyonlar Ligi'ne kalması çok büyük başarı olur. Ayakta alkışlarız. Zirve takibini devam ettiriyor ama şampiyon olma ihtimali sıfır bana göre Real Madrid'in yanında. Bu bağlamda dediğim gibi kendi sahasında gollü maçlar oynayan Getafe Girona'ya da gol atacaktır. Ben karşılıklı gol var bir elli üç oranını değerli buluyorum ve karşılıklı gol olur diyorum.
Karşılıklı gol vardı bir elli iki oran. Ben de bir elli üç pardon, çok özür dilerim.
bir elli üç.
Ee, Getafe Girona maçı için benim de yani gol oynama şeyim iki üç gol. bir yetmiş dokuz. Yani ben de onların iki bir falan biteceğini düşünüyorum ya. Yine böyle Getafe Girona'nın kazanacağını düşünüyorum aslında ben. Yani kazanmasını istiyorum <laughs> açıkçası da iki bir.
Zorlanır ama. Zorlanır.
Yani o da değerlendirilebilir. İtalya'ya geçelim istersen. İtalya'da evet, cumartesi gününün son maçı.
Son maçımız cumartesi maçının, cumartesi gününün son maçı.
Udinese Torino.
Valla Gökhan, bu iki takımın da maçlarına baktım ben. Net bir şekilde söyleyeyim. yüzde seksen oranında maçları iki üç gol aralığında bitiyor. Yani bu biliyorsun şimdi bahis severler yani geçen haftadan beri takip ediyorlarsa benim bu bahisi ara ara aldığımı ve sevdiğimi görmüşlerdir. Ee, özellikle İtalya Ligi'nde çok olan bir şey bu iki üç gol aralığı. Ee, bir ve oranı güzel oluyor.
Çok çıkmıyor zaten, evet.
Yani şeyi aldığın riske göre oranı güzel oluyor. Anlatabildim mi? bir yetmiş dokuz oranı var iki üç gol aralığının. Dediğim gibi Udinese'nin de Torino'nun da zaten ilk yarıdaki maçta da bir bitmiş. Ee, şeyin sahası, Torino'nun sahasında. Ben gene bir bire takılan bir maç bekliyorum. iki üç gol aralığı bir yetmiş dokuz diyorum Udinese Torino maçına.
Ben de Udinese Torino maçı için yani ben de gol olacağını düşünüyorum. İlk yarıki maç gibi. Ee, bir seksen altı karşılıklı gol var oranı. Bu da değerlendirilebilir.
Oo, güzel oran.
Gol olacağını düşünüyoruz. Evet.
Kuponlara mı geldik şimdi?
Kuponlarımıza gelelim.
Evet.
Bugünün bankosu nedir?
Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, sevgili canlıcılar, Cumartesi gününün bana göre banko kuponu Alanyaspor'un karşılıklı gol varı bir kırk dokuz ve Beşiktaş galibiyeti bir altmış dokuzdan iki maçla beraber iki elli birlik bir oran yakalıyoruz. Bu benim cumartesi banko kuponum. Yüksek oranlı cumartesi kuponuna gelirsek eğer Bayern Münih üç buçuk üst bir elli üç. Beşiktaş iki gol atar. Yani ev bir buçuk üst bir altmış dokuz ki galibiyetle aynı oran anlatmıştım. Fulham üst bir otuz dört. İsteyen üç buçuk üst alabilir bu arada ona. Ve Real Madrid maçı iki üç gol aralığı bir seksenden altı yirmi üç oranı var bu kuponun. Benim yüksek oranlı kuponum böyle Gökhan.
Benim banko kuponuma gelecek olursak da ee, şimdi Alanyaspor, Kayserispor karşılıklı gol var bir kırk dokuzdan aldım ben de ve Fulham Tottenham iki buçuk üst bir otuz dört gibi bir oranı var. Ya bu ikisini kombinledim aslında. iki iki oranı var ikisinin de. Ya bu denenebilir banko kuponum bu. Eğer ki bir kombin daha yaptım. Bir, e, iki on altıdan e, Ankaragücü Başakşehir maçını ekledim. üç seksen gibi bir oran oluyor. O da denenebilir.
Aynen.
Mert Doğan. Evet, bahis severler.
Bugünlük bizden bu kadar o zaman.
Bugünlük bu kadar. Görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bol şans.